Gençlik seninle, durma ilerle. Ellerinde pankartlar. Geliyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın. Geliyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın. Geliyor bu çocuklar. Bu pazar şanlı pazar. Ver pazar, derman yazar. Kalkın ayağa kalkın. Biz şehirden siz köyden. Kalkın ayağa kalkın. Biz şehirden siz köyden.
Sayın Divan, biraz önce aramızda olan Sayın İl Başkanımız, il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, milletvekili adaylarımız. Ben öncelikle bu bizim için çok değerli kişileri selamladıktan sonra şunu söylemek istiyorum ki selam olsun yüreğinde güneşi taşıyanlara, selam olsun Pir Sultanlardan, Hacı Bektaşlardan şiar olanlara, selam olsun devrimci kardeşlerim. Selam olsun Ali'nin, Ethem'in, kömür gözlü Berke'nin acısını yüreğinde taşıyanlara. Selam olsun cumartesi annelerinin yanında duranlara selam olsun. Ve en önemlisi selam olsun kardeşlerim, Kurtuluş'un ve Kuruluş'un partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin özgüçleri, sizleri tüm yüreğimle selamlıyorum. Bugün kazanmak veya kaybetmek kelimelerinin tarihe gömüleceği, burada sadece bir bayrak yarışının olduğunun bilinciyle bu demokrasi şöleninde Tarık kardeşimizle beraber, tüm İzmir örgütümüzle beraber sizlerin karşısındayız değerli kamuoyu.
Değerli yol arkadaşlarım, bu onurlu görevi bir dönem önce ben de yerine getirdim. Daha sonra her zaman gençlerin milletvekili olmasını isteyenleri kendimize şiar edindik. Ön seçimi savunduk, ön seçime girdik, örgüte kendimizi teslim ettik. Ne mutlu ki değerli kardeşlerim, bu örgüt 81 tane aday adayının içerisinde bize 18. sırada 4500'ün üstünde oy verdi. Ben burada bana oy vermiş olan, oy vermemiş olan, siyaseti bir tercih olarak gören bütün kardeşlerime, bütün büyüklerimize, kadın kollarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Şimdiki sürece gelelim arkadaşlar. Bu süreçten sonra tekrar bu onurlu ve gururlu göreve talip olmuş bulunmaktayız. Bizleri bu yönde teşvik eden tüm örgüt emekçilerimize teşekkür ediyorum. Biz her zaman siyaset anlayışının o dört duvar arasına sıkıştırdıkları siyaset anlayışının tersini savunduk. Kendinizle gurur duyun kardeşlerim. Kendinizle gurur duyun. Çünkü bugün sadece il binalarında siyaset yapılırken biz Menderes'teydik, Yarımada'daydık, bizler Bakırçay'daydık, metropoldeydik değerli kardeşlerim. Kendinizle gurur duyun kardeşlerim. Çeşme'de yaşam alanlarının yakınlarına yapılan o restlere karşı çıkarken tırların önünde oturanlar işte burada. Kendinizle gurur duyun kardeşlerim. Selçuk'ta, Gökçealan'da taş ocakları yapılıp doğa katledilirken sizler oradaydınız değerli kardeşlerim. Cumartesi anneleri adalet arayışının 500. haftasında sizler onlara destek oldunuz kardeşlerim. Sizler devlet arazilerinin yandaşlara peşkeş çekildiği Urla'da, o kaçak villalarda direnişi gösteren kardeşlerimsiniz değerli kardeşlerim. Sizler gerektiğinde Kınık'ta, gerektiğinde Beydağ'da, gerektiğinde Aliağa'da, gerektiğinde Bergama'da her yerdeydiniz. Ve değerli kardeşlerim, şimdi burada konuştular. Bunların bir bedeli olmalı dediler. Evet, bizim bu tüm yaptıklarımızın bir bedeli vardı. O bedeli görmek isteyenler Karşıyaka adliyelerine, Balçova adliyelerine ve İzmir İl Emniyet Müdürlüğü'ne gidip Sinan Sarıköse'yi ve yol arkadaşlarını orada o bedeli öderken görebilirler.
Bizim mücadelemiz büyük bir mücadeleydi. Çünkü biz devletimize sevdalıyız arkadaşlar. Biz partimizin sevdalısıyız. Öyle küçük siyasi çıkarlarımız olmadı, asla olmayacak değerli kardeşlerim. Bu sevgi, bu memleket sevgisi İzmir'e sığmadı. Yırca'daydık, Soma'daydık, Ankara'daydık. Yani bu ülkenin geleceğini savunacağı her yerde Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Gençlik Kolları olarak bizler vardık değerli kardeşlerim. Bugün Adalet ve Kalkınma Partisi diktatörlüğünde yönetilen bu ülkede kardeşlerimiz katlediliyor. Suruç'ta yaşananlar, Ankara'da yaşananlar ve buna sadece seyirci kalan bir devlet anlayışını her zaman reddettik değerli kardeşlerim. Ve bundan sonra da bizim yolumuz bu yol olacaktır değerli kardeşlerim. Biz her zaman için şunları söyledik değerli kardeşlerim. Şimdi bize umutsuz olmak yakışmaz. Şimdi buralara çıkanlar buralarda ideoloji kavgasından bahsediyorlar. Değerli kardeşlerim, ülkemizin bu çok zor günler geçirdiği dönemlerde bizlerin ideoloji farklılıkları olamaz. Bizim tek bir ideolojimiz var. Umut, umut ise Cumhuriyet Halk Partisi'dir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerimiz, değerli büyüklerim, sizlere de bu kongreye katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim için önemli olan sadece 30 yaşın altında olmak değildir. Bizim için önemli olan gerçek anlamda genç bakışa sahip olabilmektir. Bizlere sahip çıktığınız için, buralara kadar geldiğiniz için hepinize tekrar önünüzde saygıyla eğiliyorum. Sözlerimize son vereceğiz. Burada uzak ilçelerimizden gelen kardeşlerimiz var. Onların da tabii ki zorunlulukları var. Fazla tutmak istemiyorum ama şunu söylemek istiyorum son olarak. Her zaman ifade ettim. Nereye gittiysek ifade ettik. Daha bir hafta önce il kongresinde kavgaya tutuşanları gördük. Büyüklerimizi gördük. O gün o kürsüde biz konuştuk, biz. Dedik ki kavgaya Ve şiddete karşıyız. Sizler bizlere böyle örnek olamayacaksınız. Buradaki güzel ortamı iki aday arkadaşımız, ben de dahil olmak üzere güzel ortamı gördük. Ve bunu böyle sürdüreceğiz. Bunu böyle sürdüreceğiz. Biz hiçbir zaman Üstad Nazım'ın sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlar dizelerini unutmayacağız. Bizler Sivas'ta 93'te bedenen yanıp fikren bizi aydınlığa kavuşturan o canlarımızı asla ve asla unutmayacağız. 24 yaşında kendisini ülkesinin bağımsızlığına adayan Deniz Gezmiş ve yol arkadaşlarını asla unutmayacağız arkadaşlar. Bizler bu ülkede yaşının büyüterek asıldığı, idam edilen Erdal Erenleri unutma şansımız var mıdır arkadaşlar? Asla ve asla yoktur. Ve son olarak şunları söylüyorum arkadaşlar. Bizlerin ne ezilen ne ezen, adilce, hakça bir düzen diyen Bülent Ecevitleri var. Bizlerin bu ülkede namuslular da namussuzlar kadar cesur olmadıkça bu ülkeye kurtuluş yoktur diyen İsmet Paşaları var. Bizlerin yoksulluğu yönetmek değil, yoksulluğu yok etmek istiyoruz diyen Kemal Kılıçdaroğulları var arkadaşlar. Ve en önemlisi arkadaşlarım, ve en önemlisi bizlerin, benim iki büyük eserim var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti, birisi de Cumhuriyet Halk Partisi diyen Atatürk'ü var. Ve değerli kardeşlerim, birazdan sandığa girip oylarınızı kullanacaksınız. Buradan ismen kimin çıktığı önemli değildir. İsmen çıkacak olan kişinin bizim de ona omuz vererek Cumhuriyet Halk Partisi çıtasını, bugüne kadar getirdiğimiz çıtayı daha da ileriye taşımak bizlerin boynunun borcudur. Biz ikimiz de bu sözü veriyoruz. Cumhuriyet Halk Partimizi iktidar yapmak için el ele omuz omuza çalışacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlarım birazdan oy kullanacaksınız. O sandığa giderken şunu hiç unutmayın arkadaşlarım. Bu parti özel otel odalarında lobicilik faaliyetleriyle değil, bu parti Kuvayi Milliye ruhuyla kurulmuştur. Kuvayi Milliye.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kazanan Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Buna da bu salonda bulunanların hiçbirinin tereddüdü yoktur arkadaşlarım. Sağ olun, var olun benim canım yoldaşlarım. Yol arkadaşlarım, teşekkür ederim.
Elinde pankartlar. Geliyor bu çocuklar. Kalkın ayağa kalkın. Geliyor bu çocuklar. Bu pazar kanlı pazar. Dert yazar, derman yazar. Kalkın ayağa kalkın. Geliyor bu çocuklar.